Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte IT1 oynuyoruz. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Ama önce sesli kapatmam lazım, değil mi? Ses kapat. Tamam, sen kapat, dokunsal. Dokunsal da bir gölge kalsın birader. Şimdi ben çoğu haritayı açtım. Ya o alan daha varmış. Ama güzel açmışız. Bu benim 2 yıllık hesabıma hiç oynamadım ya. Oyunu da unuttum desem yalan olmaz herhalde. Nasıl başlıyoruz?
Günün nasıl geçerse geçsin.
Reklam vardı. Oyunda galiba reklam varmış. Ha, böyle vuruyorduk. Okey, anladım. Gel lan buraya keleş. Ölümüne tehlike lan. Aman. Hadi beyler, Hanzo musun lan sen? Bu ne, Duzo mu? Değil mu? Bu ne ya? Gel lan buraya, UFC dövüşü. Gel lan hadi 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 hadi, kendine güveniyor mu? Hadi hadi. Hoppa, kemiklerinizi kırmaya geliyorum baba. Adam yok ki amına bırak. Ya siz orada ne yapıyorsunuz? Ben neredeyim? Hepimizin aynıyız birader. Niye böyle bir oyun var? Ulan sana dedim lan benim arkadaşım. Turşu. Uza lan buradan. Kalk lan ya amına. Hoppa birader. Kontrol votro yine sen de uç buradan. Bravo sana. Geliyor geliyor geliyor. Bana mı geliyorsun abicim? Bana mı geliyorsun ha? Köpek gibi kalkacaksınız. Ye şunu. Oh my god. Kanka Azgan Savaşta bizi box izle. <laughs> 144 HP. Kaçtak şuradan ya. Arkadaşlar orada yalnızdım. Hoppa birader. Ye şunu. Sen de şunu ye. Yesene birader. Gel lan buraya. Gel lan tek tek. Tamam. Hop, hop. Ya sıçayım ağzına ya. Pervane senin o. Hadi pervane götüne girsin senin. Haydi ama. Birazcık güzel tempo. Gangnam Style baby. İşte bu çifte combo. Ha. Ya senin yüzünden ultim boşa gitti. Geri zekalı takım arkadaşı. Ya salsana beni aptal aptal, beni salmıyor. Senin ağzını sıçacağım amına koy. Gel lan buraya. Gel lan buraya keke. Hepinizi öleceğim oğlum. Sizi yaşatmayacağım lan bu Türkiye'de bu stad. Burası neresi ya? Amına koy. Ya sıçayım ağzınıza, yeter hadi yeter.
Üf, yetti ama ya. Kalk lan geber. Bacakları bacakların kırılsın amına. Bu ne vuruyorsun gerizekalı. Şu permademus çok iyi de. Uy, kendi takım arkadaşını uçurdu aptal. Sen öldün mü lan? Ölmüş. Biz kazandık galiba. Pervane. Hadi gel birader teyzek. Ne oluyor burada? Ay senin gibi penta amına koyayım ben senin gibi pervane aptal. Aynen bak şu an vurdum bana. Yat aşağı. Bu ne değiyor mu ne bu ya? Bekle lan. Sen bu uç. Burada sana mal gibi kendini öldürecek geri zekalı. Buraya gel buraya. Gel lan buraya. Aman ha. Öldürün lan size. Sizi yaşatmayacağım lan burada. Burada kendi kendine bulursun geri zekalı. Hadi gel. Yat aşağı. Vurma sakın bana pervane. Adam sana vur ona vur. Pervane mal mısın bu? Ya hiç reklam falan izleyemem arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şu an en sevdiğim haritayı seçtim. Metro. Bu baya güzel bence. Çok seviyorum ben Metro'yu. Buradan keşke çıkış olsaydı, bir üst katına çıkışım olsaydı. Gel lan buraya, tek attığımın çocuğu. Bana gelin. Gelin bana. Yok karıdan dayak yiyor zaman. Kadın. Karı değil kadın. Sen şunu bir ye. Kalk ayağa kalk ayağa kalk lan. Aman ha. Hoppa biraz. Uy, çifte combo. Sen de git. Sen de ayağa kalk orada mal gibi yatma. Gel bebeğim. İzle gör bebek sahnedeyim. Seni aşağı uçurayım ben. Kalk kalk kalk. Uç. Git sen buradan aşağı. Sen de ne bakıyorsun lan gevşek. Zırrım. Ana. Reklam izleyeyim mi? İzleyeyim. O bir de reklam izleyecektim ama reklam 50 saniyelik reklam verdi geri zekalı. Ben de o yüzden izlemedim. Bu ne ya? Soğana sorsan abi ben menemeni hak etmiyorum der. Ne alaka? Menemen soğanlı olur birader. Soğansız menemen menemen değildir. Başka ne var ki böyle güzel ya? Şey vardı burada. Hero Block var. Ay bu çok güzel. Hemen gelin reklam verecek çünkü göt oyun. Oyun göt. Niye reklam ver? Aa veremedi lan. Böyle Lego blokların üstüne adam öldürüyorum bir kanlı dehşet falan filan. Kalk be kardeşim. Geç oldu saat. Geber. Sen de geber.
Kim var mı lan VS? Var mı VS gelecek? Kalk. Destur. Var mı bana gelecek olan? Hoppa birader. Kontra Water yani kontra VS. Aa, bloklar düşüyor. Anne çok güzel anne. Öyle bir şey vardı ya. Hoppa birader. Uy Trabzonsporlu ne yapıyorsun? Hedef ona vurmak değildi. Önüme çıktı, ben de katlettim. Allah'tan uy headshot. Uy o bana uy. Şöyle şurada kendinizin yeter ve sabahtan beri sizinle uğraşıyorum. Azıcık birbiriniz oha gel bakayım buraya. Uf geber. Kalk bakayım seni bir uçurayım. Tamam bu öldü burada. Atayım mı lan kendimi aşağı? Para verin atmayayım. Para ver atmayayım. Hop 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 hop. No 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 no. Hoppa birader. Ne haber birader? İyidir kanka. Bu niye az bunu ya bu amına koyayım. Yolları kavis ve çukurdu hep. Ay adam öyle vurdu ya. İşte ölün beyaz sizinle uğraştım diye ölün hadi yeter. Kar yağıyor, kar yağıyor, her yer kar yağıyor. İngili mingili kukuki kartopu oynuyor. İngili mingili kukuki kartopu oynuyor. Hoppa birader. De düşün yeter be ya. Öf, sizinle uğraşacağım. Uy çok iyisin. Uy çok iyisin. Ama ben şimdi senden daha iyi olacağım. Ama sen müzik yapmıyorsun. Kalk bakayım. Taşak mı geçiyorsunuz? Bu ne ya? Oynayamıyorum birader. Bu video bu kadarlıktı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.